Ahmet KEKEÇ, hangisi yalancı? Kılıçdaroğlu mu, Focus mu? Bir taraftan Türkiye'ye gitmeyin, tatilinizi orada geçirmeyin, barbar Türklere para kazandırmayın, diktatörü sevindirmeyin diye yayınlar yapıyorlar. Diğer taraftan soluğu Türkiye'de alıyorlar, Bodrum'da tatilin keyfini sürüyorlar. Bild dergisi yöneticisi Kai Diekmann da bunlardan biri. Bodrum'da yakalanmış. Daha doğrusu kendi kendine ele vermiş. Sosyal medya hesabından tatilini Bodrum'da geçirdiğini duyurmuş. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu da tatilini Türkiye'de geçirenler arasında. En son Artvin'de görülmüştü. Ne amaçla gittiğini bilmiyorum ama Artvin'de bulunduğu dönem içinde başından tuhaf iki hadise geçtiğini hatırlıyorum. Tesadüfe bakın ki o günlerde Amerika Ankara Büyükelçisi John Bass da oradaydı. Görüştüler mi? Görüştülerse ne konuştular? Elbette görüştüler. Niye görüşmesinler ki? Kılıçdaroğlu'nun görüşmeden mutlu ve mutmain ayrıldığını hatırlıyoruz. Kafasındaki bazı soruları izale etmiş ve artık daha kararlı bir görüntü sergiliyordu. Ziyaret ya da e, tatil, ne sayarsanız artık. Dönüşünde başından iki tuhaf hadise geçti. Birincisi bir suikast tehlikesi atlattı. Daha doğrusu Hendek'teki arkadaşlarının saldırısına uğradı. O saldırıda bir polisimiz şehit oldu. İkincisi Yeni Kapı ruhuna tezat açıklamalar yapmaya başladı. Öyle hızlı koştu ki sonunda kontrollü darbeye vardı. Kemal Bey'in ilginç bir hususiyeti var. Ülkesini şikayet etmeyi çok seviyor. Yabancılardan kiminle temas ederse etsin, ilk gündem maddesi Türkiye'nin kötülükleri. Sık sık berbat bir ülkede yaşadığımızı ve çok kötü yönetildiğimizi söylüyor. İsraillilerle temas ederken de böyle söylemişti. Bizim partiyi desteklerseniz Türkiye'yi daha iyi yöneteceğiz, İsrail'le ilişkileri tamir edeceğiz demişti. Bir yazımda niçin Türkiye düşmanlarıyla iş tutuyorsunuz Kemal Bey diye sormuştum da soluğu mahkemede almıştı. Hangi ülkeyle çelişki halindeysek Kemal Bey alışkanlıkla ve elbette hevesle o ülkeden yana tavır alıyordu. Suriye ile kötü olduğumuz dönemde Esed'in yanındaydı. Rusya ile kötü olduğumuz dönemde Putin'in yanındaydı. Bu yanında olma işini o kadar abarttı ki FETÖ'nün yanında bile durdu. Hatta FETÖ'nün tezleri üzerine siyaset bina etti. Şimdi de Almanya'nın dolayısıyla A B'nin yanında. Basında yazılanlara göre geçen hafta Almanya'da yayın yapan Focus dergisine konuşmuş. Frank Nordhausen adlı muhabirin sorularını cevaplamış. Muhabir sormuş. Bir kamuoyu yoklamasına göre Almanların yüzde doksanı şu sıralar Türkiye'ye seyahat etmek istemiyor. Çünkü mesela yanlış bir tişört veya yanlış bir şaka yüzünden tutuklanmaktan korkuyorlar. Bu korkuyu duymakta haklılar mı?
Kemal Bey şöyle cevap vermiş. Ne yazık ki böyle bir ortamın gerçekten mevcut olduğunu tespit etmek durumundayım. Uzun zamandır Türkiye'de hali hazırda hiç kimse için güvenlik garantisi olmadığını söylüyorum. Ne canınız ne de mal ve mülkünüz için. Devlet elbette terör organizasyonlarının propagandasına karşı önlemler almalıdır. Maalesef yasaların geçerli olmadığı ve adaletsiz bir dönemde yaşıyoruz. Dünyanın güvenini yeniden kazanmak için Türkiye acilen normale ve demokrasiye geri dönmek zorunda. Tabii Erdoğan'ı devireceğiz, bize yardım edin demeyi de ihmal etmemiş. Dün C H P basın biriminden bir açıklama geldi. Açıklamada şöyle deniyordu. Alman Focus dergisinde bugün Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na atfen yer alan C H P lideri Alman turistleri uyardı haberi gerçeği yansıtmamaktadır. Haber için tekzip gönderilmiş, gerekli süreçler başlatılmıştır. Birinden biri yalan söylüyor ama hangisi? Kemal Bey'in arada sırada doğru söyleyen bir siyasetçi olduğunu hatırlarsak, Focus'un yalancılığı daha düşük bir ihtimal gibi görünüyor. Fark etmiyor. İkisinin yalancılığı da işimize gelir. Fakat bu hadiseden aklanarak çıkması Kemal Bey'i Türkiye dostu kılmıyor. Geçmiş bütün beyanatlarına bakın. Türkiye yanlısı bir tek cümlesine rastlayamazsınız. Kemalizmden FETÖ yancılığına savrulan bir siyasetin mümessili olarak hep Türkiye karşıtı bir pozisyon aldı. Bunu da solculuk diye yutturdu. Hadi tahmin edin, kim yalancı? Ahmet KEKEÇ, Star.